İstanbul Eyüp Sultan'daki sitenin sakinleri bu sabah korku dolu dakikalar yaşadı. Hasarlı evden kopan dev beton parçaları sitenin çocuk parkına düştü. Park adeta moloz yığınına döndü. Olayın sabah yaşanması, o sırada parkta kimsenin olmaması büyük şanstı. Olayın şokunu atlatmakta zorlanan site sakinleri daha büyük bir felaket yaşanmadan acil önlem alınmasını istiyor. Onur Aksoy'un özel haberi.
Gümbür diye bir sesle ben dedim Allah'ım deprem oluyor.
Dumandı zaten, korktuk. Korktuk yani, birinin başına acaba bir şey geldi mi gelmedi mi?
Hasarlı evden kopan beton yığınları çocuk parkına düştü. Parkta o sırada çocuk olmaması büyük şanstı. Olay bu sabah saatlerinde İstanbul Eyüp Sultan'daki bir sitenin bahçesinde yaşandı. 4 blok ve 72 daireden oluşan site 5 yıl önce inşa edilmişti.
Site yeni ancak etrafındaki binalar oldukça eski, hasarlı, yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu yüzden site sakinleri çok korkuyor. Nitekim bu sabah saatlerinde korktukları başlarına geldi.
Saat 8 sıralarıydı. Site sakinlerinin çoğu uykudaydı. Sitenin üst sokağında bulunan bir evin bahçe duvarındaki beton parçaları koptu. Metrelerce yükseklikten sitenin çocuk parkına düştü.
Yani uykudaydık ama bir gümbürtü koptu.
Buraya hepsi ta buralara geldi. Domino taşları gibi de aşağı inecek hepsi.
Sitenin oyun parkının üstü demir bariyerlerle kapatılarak korunuyordu. Ancak düşen moloz yığınları öyle büyüktü ki o bariyerleri de yıktı geçti ve şu anda parkın halini görüyorsunuz. Adeta enkaz yığınına dönmüş durumda.
Eğer bu dün olsaydı, pazar günü, bir de hava da çok güzel. Bahçede bir sürü çocuk oynuyor. En az 20-25 tane çocuk var burada.
Olay sırasında parkta neyse ki kimse yoktu ancak tehlike geçmiş değil, hala devam ediyor. Çünkü parçaların düştüğü binada büyük hasar var ve onun da yıkılması an meselesi.
Belediye ekipleri çocuk parkının çevresini şeritlerle kapattı. Site sakinleri olayın şokunu yaşarken aynı duvardan parçalar çocuk parkına düşmeye devam etti. Site sakinleri beton parçaların düştüğü evin kentsel dönüşüme girdiğini ancak şu ana kadar hiçbir işlem yapılmadığını belirtti. Daha da vahimi hala o evde yaşayan birileri var.
Babam köyde şu anda zaten. Geliyorlar, yukarıda oturuyorlar zaten. Müteahhite verdik. Onunla ilgili işlemler devam ediyor.
Site sakinleri birilerine zarar gelmeden acil önlem alınmasını istiyor.
Bir an önce oradaki gerekli yıkılması gereken yerlerin yıkılması, büyük önlemin alınması lazım.